Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videodan selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Arkadaşlar bugün kardeşimle yani en fazla kili kim alabilecek ona bakacağız arkadaşlar. Yani çalışacağız. En fazla kili almaya çalışacağız birbirimizden. Umarım videoyu beğenirsiniz. Yani bu videoya like etmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Video bir 10.000 like gelsin.
Al al al. Al al. Buraya adam oraya gel. Adamlar geldi mi oraya?
Yok, benim bildiğim kadarıyla gelmez de. Zaten benim olduğum yere hiç kimse giremez.
Aha buraya geldi. Hoş geldiniz.
Onu bir Lan oğlum.
Adam SMK mı lan?
Bak buradan oraya ben yetişmem. Ama
Allah belanı.
bu tarafa gel, bu tarafa.
Lan adam nerede? Adamı göremiyorum.
Bir dakika. Lan oğlum benim yanımda var. Adam var. Geliyorum.
Sen merak etme, ben hallettim onu.
Umarım ölmeyiz senin yanına geliriz.
Adam <laughs> lan adamın bir canı varmış lan. Tamam tamam.
Yapacağınız işi. Oradan buraya kadar boşuna mı koştun?
İki kill aldı. <laughs> Lan adamlar varmış hala burada. Dikkatli ol, dikkatli ol.
Sen ne düşünüyordun?
Dikkatli.
Sabahtan beri burada biz.
Dikkatli ol, dikkatli ol.
Oğlum M16 var ya.
Şu MP5K'yı alayım.
Aha Uzi.
Yakından çok iyi olur. Benim yeleğe de ihtiyacım var.
Aha aha, gördüm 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 gördüm.
Bir dakika.
Gördüm de adam.
Lan ben seni adam zannettim.
Bak bak bak. Mumya mı lan o?
Harbi mi?
Bilmiyorum ki adam.
Nerede adam?
Şu benim olduğum yerde. Aha. Bak bak bak, bir daha çıkar kafana. Bir daha çıkar şu Kar 98'ini alırsın. Yedirtirim sana Kar 98'i. Bak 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 hareketlere bak bak bak. Bir benim video çekseydim var ya, baksanız hareketleri ne kadar saçma olduğunu anlardınız da. Oğlum yedirtmedi. Adam bundan sonra kafasını çıkartmaz ki. Çünkü ben de ne olduğunu anladı Kar 98. Geliyorum.
Lan adamda da varmış MP5K. Azıcık canı az, canı az, canı az.
Bir dakika bir dakika, bu tarafa gelsin.
Lan tabancayı al bırak.
Tabanca lan lan.
Ma OMP attım.
Uzi bende var.
OMP var. Lan Uzi varsa.
Yok o savaşıyor.
Beni kurtar, beni kurtar, beni kurtar, beni kurtar. Acele acele.
Biliyorum oğlum, gitmiyor.
OMP alma sakın. OMP benim.
Almayacağım zaten, benim de Uzi varken ben UMP'yi ne yapayım? Anam. Adam. Adam geliyor mu? Aha
Ses oğlum, ses yapma ses.
geliyor. Bir dakika sen bu tarafa geç. Çık. Lan oğlum adam. Bak adamın canı az. Oho. Çok komik.
Bir daha geliyor. Canım yok.
Lan oğlum bu tarafa. Canına bak bak o tarafa.
Canım bir.
Beni öldürecek. Beni öldürecek adam. Adam adam.
Bende canım yok. Bir dakika can basayım. Ha, adam kaçtı. Adam kaçtı. Adam kaçtı. Güzel güzel.
Arkadan gelecek bence, kaçmadan.
Gel bu tarafa. Onu kurtarsın. Sen beni kurtar.
Arkadan geliyor. Vallahi arkadan geliyor. Harbi arkadan.
Ki lan her şey verdim ben sana.
Hakkını helal.
O tarafa kes.
Lan.
Ya öyle ama.
Haş verseydim be.
Lan ben ne bileyim, ben sandım.
Neyse bir maç daha girelim.
Canın sıkılıyor. Bu videoyu gördün, karşına bu video çıktı. Bir takip eder misin be kanka? Mutlu eder misin lan beni? Eyvallah.
Agalar selam.
Aha.
Çatışmaya devam.
Oğlum adam. Oğlum sen bittin.
Lan. Bekle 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 bekle.
Sen benim için artık.
Geliyorum lan bekle. Kiti de almadım. Adam nereye? Lan.
Oğlum gitti lan. <laughs> Çok.
Dikkatli ol diğer.
Arkadaşlar.
Adam tek başına mıydı?
Evet.
Direkt öldü mü?
Evet. Yok ben öylesine öldüm dedim. Öldüm ne lan, öldü dedim. Oğlum tek başına olmasa ben gerizekalı mıyım lan? Aha. Oha çıkar. Ana.
Bana da şöyle güzelinden bir otomatik. Sen orada en haş üstte haş bıraktın ha.
Aha pompalı da buldum. Pompalı da buldum, bana lazım olan.
Aha adamlar paralı.
Haydi geç. Ben dedim arkadaşlar bu oyunda biz kazanacağız kesin.
Bana bakalım alacağız.
Kesin ama kesin.
Bana bir tane otomatik silah bul.
Hay anan.
O zaman da alacağız. Aga.
Oğlum. Oğlum sen niye adamların üstüne gidiyorsun?
Bulabilirsen diğer silah bulabilsek. Farklı. Aha. Ne? M4 çıksın. Allah kahretsin çıkmadı.
Adam bana sıkacak şimdi.
Neyse yavaş gidelim. Gidelim mi? Son bir şey. Burada iki seviye yelek var. Al bunu.
Adam kendince bana bir şey yapacaktı, kendisi öldü. Ya da ben gidiyorum saldırıyorum arkadaşlar.
Dağılıyorum aga.
Aha. Aha bot arkadaşlar. Hem görevimi tamamladım hem de kill alırız.
Oy güzel güzel.
En çok kill alan demiştik kazanır.
Lan ben onu unuttum lan.
Sen unutursan elbette. Neden? Çünkü aklın sağ kalmakta. Benim ise aklım her zaman kill almakta arkadaşlar. Oğlum karşıda adamlar var, ben kill alacağım derken öleceğim galiba.
Ben azıcık yavaş at demişim.
Haydi bismillah, birimiz korumalıyız, birimiz kaçmalıyız. O adam önüne arkasına bakmadan gidiyor lan.
Lan bakalım. Kaçıyor mu adam?
Bilmiyorum ki. Vallahi ben o botun öldürmeye gideceğim. Başka da bir şey bilmem. Haydi hayırlı ol. Aha burada bir şey ölmüş. Hadi dua edelim. Adam gel.
Önemli var mı adamda?
Geliyor mu?
Adam. Aa adam burada, adam burada, adam burada. Ses aldım. Adam burada harbi burada.
Oğlum. Oğlum.
Lan adam.
Atla yere.
Oy.
Oğlum adam bana sıkıyordu, senin sıktığın adam. Oğlum yine de bırakmadım o botu öldürmeye lan.
<laughs>
Canıma bak. O görevi tamamlayacağım diye ölecektim.
Lan adamı diğeri vuracaktım. Kasma yüzünden az kaldı. He, az kalmıştı öleceksin.
Arkadaşlar konuşmaya verin. Diyelim.
Ha bu aralar niye bilmiyorum, konuşamıyorum aga.
Bana bir tane haç lazım.
Bana da oluyor arkadaşlar ya.
Var mı?
Neyse.
Haç var mı?
Oğlum o nasıl bir şeydi lan?
Kit var mı kit?
Olsa ben istiyorum zaten.
Bende sarı var.
Sargı 3 tane var bende var.
İdare edeceğiz artık.
Baba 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 bu benim baba baba baba.
Bak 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 arkadaşlar.
Aha. Baba şimdi öldürme bak.
Lan!
Ben pompalıyla öldüreceğim ha. Görevim var.
Kit varsa ben alırım.
Bak biri bana sıkacak o.
Öldür çabuk.
O. Oğlum kitimi aldım ya.
Eyvallah. Senin adın mı yazılı orada?
Evet ben oraya ismimi yazıyorum şimdi.
Allah Allah, ben niye bilmiyorum? Tamam şunu alayım.
Bir dakika.
Hadi şuradan hızlıca gidelim.
Şuradaki botu, o botu nasıl öldür? Lan adam benim canımı sıfıra indirdi, ben hala botun peşindeyim. Neyse güzel oyun oldu. Güzel öldürdüm ama botu.
İçecek var mı fazladan?
He?
İçecek içecek.
He? Yok lan. Olsa ben istiyorum.
Aha araç sesi aldım.
Benim canıma baksana. Benim canım hala dolmadı. Aha!
Bak sen.
Oha! Taşın arkasında. Taşın içine bu lan bug'a girdi. Konuşamadım.
Adam nasıl ölecek? Lan sabretme moduna giriyoruz.
Lan.
Hadi bakalım. Oraya gidiyoruz ve sabredeceğiz. Adam çıkana kadar sabredeceğim. Sen oradan ben oradan.
Ne sabretmesi lan? Ben direkt alacağım.
Gel lan şimdi.
Benim adım benim lan ne diyorum lan ben?
Dalma dalma sakın. Öleceksin.
Benim alnımda gerizekalı yazılmıyor ki adamın. Benim oğlum. Aha adam var. Adam sana bakıyor, ben ona bakıyorum. Aa hasar vermiyor.
İlk veriyor sonra vermiyor değil mi?
İlk verdi sonra vermedi bak.
Adam bana bakıyor. Vallahi bana bakıyor.
Lan oha kanat kanat.
Lan.
Teleferikte teleferikte.
Göremiyorum.
Lan öldürüyor.
Göremiyorum. Dikkat et. Dikkat et.
Lan dikkat etme, benim bir şeyin arkasında değilim ki. Aracı sür benim yanıma.
Bir dakika adamı görürsen. Gördüm.
Ya. Adam kompini ya.
Ben adamı öldürüp geliyorum.
Sen de gelmiyorsun lan oğlum, adamı öldürüp benim yanıma gelene kadar.
Lan oğlum.
Gelmiyor mu lan şimdi sen?
Yok burada.
Yani sen şimdi gelmiyorsun ha?
Araç var mı orada? Lan Allah belanı.
Ben de öldüm.
Bir taraftan diğer taşa girmiş adam vuruyor beni. Allah belanı.
Ben kaldım kardeş.
Kapat videoyu, kapat. Sonraki
Bir dakika bir dakika. Adam geliyor.
oyuna geçelim. Sen ölmedin mi lan?
Lan! Yeter ya yeter artık bıktım.
Bıktık ya.
Allah selam. Çatışmaya devam. Buzlu mekanda.
Oğlum her zaman oğlum sen.
Buzlu mekana geldik arkadaş. Allah Allah. Yere. Hayır hayır hayır. Allah kahretsin.
Ben de oraya geliyorum ama iki, oha kaç kişi lan?
Koş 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 koş.
3 4 5 16 20.
Koş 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 koş.
O ne diyorum lan ben? Bir sürü adam indi lan. Ay M762 buldum.
Lan bana bir tane. Lan Allah belanı.
Oğlum S12 botu.
Oha.
Lan! Adam yeni S12 Kar98 almış.
Run.
Allah belanı.
Oha oha botu. Ne veriyor?
Arkadaşlar koşuyor. Kaçıyor. Kaçıyor. Kaçıyor.
Kardeşim. Oğlum. Burada kardeşin ölmüş. Hala kaçıyor ya.
Ayıp değil mi lan?
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri tüm açmayı unutmayın. Bir sonraki böyle videoda görüşmek üzere. Hadi görüşürüz.